CHP'nin genel başkanı olsanız kaç genel seçim kaybettiğinizde bırakırsınız? Demokratik kültürünüzle ilgili bir sorudur bu.
Önce şunu söylemek isterim.
CHP kurultayında siz aday olacak mısınız?
Birincisi Sayın Genel Başkanımızla ilgili,
Şimdi siz de dediniz ya, ben bu değişim sürecine hani liderlik edebilirim, onu söyledim diye. Hani onlar da herhalde size mi cevap vermiş oluyor bu 81 il başkanı acaba?
yani 81 il başkanı mı bilmiyorum.
Bildiğim kadarıyla ve yazdığım kadarıyla tabii CHP lideri Kılıçdaroğlu'na bir mesaj gönderdiğinizi öğrenmiştim. Bu mesajda geçen hafta gönderdiğiniz bu mesajda pazartesi ya da salı günü grup toplantısında sizin Kemal Bey'den olağanüstü kurultayda aday olmayacağım demesini rica ettiğiniz ve ardından kurultay sürecini el birliğiyle yürütelim dediğinizi öğrenmiştim. Salı geçti. Bugün Perşembe günündeyiz. Kılıçdaroğlu ve CHP Genel Merkezi çekilme ya da kurultayda aday olmama yönünde bir mesaj vermediler. Sizin arzunuz gerçekleşmedi. Bu durumda siz ne yapacaksınız? Sizin bu tepki karşısındaki yaklaşımınız, yol haritanız ne olacak? Ve CHP kurultayında siz aday olacak mısınız?
Başkanımızla ilgili hani çekil vesaire gibi tarifler elbette ki benim adıma kullanılamaz. Hani böyle bir şey mümkün değil. Her şeyden önce hadsizlik olur. Bizim değişime dair elbette tariflerimiz olmuştur. İkincisi hani bir süre vermek gibi bir şey zaten mümkün değil. Bu da saygısızlık olur. Ama elbette ki bu haftayı önemsediğimi kendileri biliyor. Yani salı grup toplantısıyla birlikte bir sürece dair bir tarif ya da değişimle ilgili konuştuğumuz kavramlara dair bir gelişme beklendiği doğrudur. Bu ama şahsi bir mesele de değildir. Bir beklentidir, toplumsal bir beklentidir. O bakımdan hani beklentileri karşılayan bir grup toplantısı mı olmuştur ya da olmamıştır? O tabii halkın ya da Cumhuriyet Halk Partililerin takdiri. Ama benim beklentilerimi karşılamamıştır. Çok net. Ancak dediğim gibi öyle bir süre vermek ya da çekil vesaire demek gibi bir kavram mümkün değil. Bu büyük bir saygısızlık olur. Hayatımda böyle bir şey yapmadım, yapmam. Bir başka husus, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na aday olmak gibi bir kavram da asla konuşulmadı, geçmedi. Ben hiçbir zaman kendime bu sürece dair yaptığım sohbetlerde bir makam biçmedim. Hatta onu kendime bir ceket ya da bir elbise biçmedim tarifiyle de izah etmişimdir. Hem kamuoyuna açık konuşmalarımda hem de kendilerine.
Ayrıca şunu da söylemek isterim. Ben tamamen bir değişim sürecine talip olduğumu ve buna liderlik etmeye hazır olduğumu ifade ettiğim doğrudur. Ama bir süreç tarifidir. Kişisel bir makam tarifi değildir. Ben İstanbul Belediye Başkanıyım. Makamla ilgili bir tarif yapacak kişi asla olmam, olmadım da. Geçmişte de olmadım. Bu bağlamda bir tarif söz konusu bile değildir. Kendilerinin ifadesi vardır seçim sonrasına dönük. Ben hani böylesi bir sürecin de ifade edilmesini doğru bulmadığımı kendilerine ifade ettim. Çünkü dediğim gibi bir makam meselesi değil bu. Elbette ki değişim talebimiz var. Elbette bu kişilerin de değişimi anlamına gelebilir, gelecektir de zaman içerisinde ama mevzunun Ekrem İmamoğlu sanki kendisine bir makam talep ediyor şeklinde yorumlanmasına ya da bu şekilde bir zemine oturtulmasına dönük çabaları da açıkçası kınıyorum. Çünkü ben öyle bir kişi asla değilim ve olmadım. Galiba yeterli.
Bir soru efendim, aday olacak mısınız? Kurultayda bir adaylık düşünüyor musunuz?
Yani söyledim, yani benim şu anda sunduğum yöntemin içerisinde bir adaylık ilanı yok. Bir değişim talebi var ve bir sürecin tariflenmesi talebi var. Bu doğrultuda dediğim gibi ben tatmin olduğum henüz bir zaman dilimi yaşamadım.
Sorumu özür dilerim. Peki, tamam.
Ben şeyi sormak istiyorum. Az önce 81 İl Başkanı ortak bir açıklama yaptı. Orada değişim ifadesi geçiyor. Değişim albenisi olan sihirli bir sözcüktür. Ancak kalıcı bir değişimi, dönüşümü sağlayacak olan kişilerden ziyade fikirler ve ilkelerdir. Kişi bazlı kurtarıcı söylemden kaynaklanan yapısal ve işleyişsel eksiklikleri içermeyen değişim taleplerinin sağlıklı bir sonuç doğurmayacağı ortadadır diye. Şimdi siz de dediniz ya, ben bu değişim sürecine hani liderlik edebilirim, onu söyledim diye. Hani onlar da herhalde size mi cevap vermiş oluyor bu 81 İl Başkanı acaba?
Yani 81 il başkanı mı bilmiyorum. Neticede bir metin hazırlanmış galiba. Yöntemi hakkında bilgim yok. Ama 4 il başkanının hazırladığı konusunda bir bilgiye sahibim. Ben il başkanlarını dinliyorum. Beni arayıp fikrimi sormak için beni ziyaret eden il başkanları oldu. Telefonla konuşanlar oldu. Dinliyorum. Ne düşündüklerini biliyorum. Bu bağlamda parti içi bir meselenin daha derinlemesine bu şekilde izah edilmesine gerekli de bulmuyorum. Bunun tartışılması gerektiğini savunuyorum. Ben böyle bir açıklamanın yerine 81 il başkanının adına açıklama yapan Kişilerin değişim sürecine dönük, ki asla kişiler mevzu bahis değil zaten, meseleyi kişi üzerinden konuşmuyoruz. Değişim sürecine dönük nasıl bir yol haritası ortaya koyacaklarını açıkladıkları bir metin olabilseydi ya da öyle bir önümüze ışık tutabilselerdi, ben bu metnin 81 il başkanının bile büyük oranda kabul edebileceği bir metin ya da fayda sağlayıcı bir içerik olduğunu düşünmüyorum.
Evet, ben de. Sayın Başkan, şimdi sizin Sayın Kılıçdaroğlu'na ne dediğinizin dışında Sayın Kılıçdaroğlu size son görüşmede ne söyledi onu soracağım ben. Çünkü çok fazla köşede de yer alıyor. Önce bir İstanbul seçimini halledelim, sonrasına bakarız minvalinde bir açıklaması olduğu konuşuluyor. Doğru mudur? Önce bir İstanbul seçimi mi var ve sizin adaylığınızı mı istiyor Sayın Kılıçdaroğlu?
Kesinlikle bu şekildeki tarifi doğrudur. Önce İstanbul meselesini halledelim ve ondan sonra bu değişimi yapalım tarifi ki az önce söyledim. Bu basına da yansıdı aslında. Nasıl yansıdıysa, yani yansıdığı şekli doğrudur. Kendileri önce İstanbul meselesini halledelim, daha sonra genel başkanlık meselesi doğrultusunda bir süreçte tarifleyerek izahı olmuştur. Ben de meselenin tam da İstanbul meselesi olduğunu, İstanbul'u kazanma meselesi olduğunu, az önce İstanbul sunumunda da yaptığım tarifle beraber bunu tamamlamak isterim. Bizim ortaya koyacağımız Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki kapsayıcı değişim ve işleyiş değişimi sadece bir vitrin ve ardından bir paldır küldür bir seçim takvimi açıklamak değil. Bu süreci bütün partinin dinamik unsurlarıyla, bunun içinde yöneticileri var, il başkanları var, milletvekilleri var ve hatta halkın talepleri var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenlerin talepleri var. Muhalif düşünceye sahip olan grupların da talepleri ve düşünceleri var. Bütün bunların kapsayıcı bir biçimde değişim sürecini inşa eden, muhalefeti inşa eden bir Cumhuriyet Halk Partisi konumuna oturmadığı takdirde önümüzdeki yerel seçimlerin de ne yazık ki bir sorun olduğunu, bu konuda iktidarla vereceğimiz bu mücadelenin yine bir iki parti mücadelesi değil, ittifaklar mücadelesi olduğunu, bu konuda da alınması gereken tedbirler olduğunu ifade ettim. Tam da bu yolculuğu tariflediğimi ve bir makam tariflemediğimi, kurultayda ne olacağını tariflemediğimi, bu değişim içerisinde bunların bir detay kaldığını, Kendisine ifade etmiştim. Şu anda hala aynı fikirdeyim.
CHP'de genel başkan değişimleri hep sancılı, sıkıntılı oldu. Öyle bir akşam gül bahçesinde, dikensiz gül bahçesinde yürüyüş şeklinde olmadı. Hep sıkıntılı oldu, hep mücadeleyle oldu, mücadelelerle oldu. Bazen programlar, bazen de genel başkanlar sert bir şekilde yarıştılar. Şimdi tablo biraz ortada. 5 genel seçim kaybetmiş bir genel başkan var. AK Parti karşısında 2 seçim kazanmışsınız. Toplumsal bir talep var. Anketlerde yukarıda görünüyorsunuz. Bunlar da olgu mertebesinde şeyler. Fakat sizden her şeyi duyuyoruz, bir şey duymuyoruz. Bu genel başkan değişmeli ifadesini duymuyoruz. Aday şu olur, yenisi bu seçilir, o başka bir tartışma. Değişimi yönetmeye aday olduğunuzu açıkça söylüyorsunuz, tamam, ama bu genel başkan artık değişmeli ifadesi söylenmiyor. Arkadaşlarımızın sorularında da eksik olan biraz bu var veya daha net vurgulanması gereken şey şu. Değişim talebinize bu genel başkan da dahil mi? Bir. İkincisi de siz bir genel başkan olsanız, bir siyasi partinin genel başkanı olsanız, muhtemelen CHP'nin genel başkanı olsanız, kaç genel seçim kaybettiğinizde bırakırsınız? Demokratik kültürünüzle ilgili bir sorudur bu. Teşekkürler.
Önce şunu söylemek isterim. Ben tabii değişimle ilgili fikrim farklı. Yani değişimin makul bir biçimde kavgasız, gürültüsüz, sancısız olabileceğine olan bir inancım var. Belki bu benim aile kültürümden geliyor. Karadenizli ailelerde de değişim biraz sancılıdır. Kolay kolay makam, mevki ya da bir mülk ya da bir sahiplik devredilmez. Ama Allah nasip etti. Benim babam 21 yaşında bana kasayı, çeki, senedi, işi devretti. Dolayısıyla ben onun sorumluluğunu çok genç yaşta yaşadım ve gördüm. Bir aile şirketi yönetirken ve bir babanın değişimi var etmiş bir babanın nasıl saygın bir biçimde konumlanacağını ve taşınacağını da iyi yaşadım, iyi bilirim. Allah sağlığını versin. 75 yaşında babam var. 30 küsür senelik ortağız, tam 34 yıllık ortağız. Yaklaşık 31 yıldır da ben bu şirketin yöneticisiydim. Tabii belediye başkanı olunca profesyonellere devrettik. Ve babanın nasıl yönetici olsanız bile baş tacı edileceğini ve konumlanacağını, onun hayır dualarını alan bir evlat olarak başardığımı biliyorum. O bakımdan konumlanmayı ve konumlandırmayı marifetli bir şekilde başaracak bir kişiliğe sahibim. Bu bağlamda benim hala idealim ve hayalim Sayın Genel Başkanımızın hem partiyle ilgili değişimin hem kurultaydaki gerekiyorsa makam değişimlerinin sancısız bir şekilde yürütülebileceğini ispat etmesidir. Bu bahsettiğiniz sancılı değişimlerin yerine sancısız değişimler partide muvaffakiyet elde ederse işte o gün itibariyle biz kazanan bir parti, kazanan bir muhalefet olma yolunda emin adımlarla ilerleriz. Kişilerden ari söylüyorum, bir felsefeden bahsediyorum. Elbette ki kaç seçim kazanma, kaybetme tarafı biraz iğneli bir soru olsa da açıkçası kişisel seçimlerim itibariyle kaybetme deneyimim olmadığı için sorunuza cevap veremeyeceğim.